O çemberin merkezi E C A C D açısının açıortayıdır. A E B on sekiz olarak verilmiş ve yukarıdaki verilere göre E F C yani alfa açısı soruluyor bize. Bakınız sevgili arkadaşlar, on sekiz derece çevre açıdır ve gördüğü yayın yarısına eşittir. Dolayısıyla A B yayımız otuz altıdır. Bakınız burası da merkez açıdır. Gördüğü yaya eşittir. Dolayısıyla burası da otuz altıdır. Ters açılardan burası da otuz altı. Bakınız burada O D C üçgenimiz nedir? Bir ikizkenar üçgendir değil mi? İkisi de yarıçap olduğu için. Dolayısıyla tepe açısı otuz altı ise geriye yüz kırk dört kalır. Şu iki açımızın toplamına yüz kırk dört kaldı. ikiye bölersek yetmiş iki, yetmiş iki. Şu an tamamı yetmiş ikidir bakınız. Açı ortay olduğu için otuz altı, otuz altı diye böldük. Diğer taraftan bakınız D C yayımız da merkez açıyı gördüğü için burası da otuz altıdır. E D yayına baktığımız zaman arkadaşlar o da otuz altıyı gördüğü için ama çevre açıdır, dikkat edin. Burası yetmiş iki derece olur. Şimdi dikkatlice alfayı ilgilendiren duruma bakıyoruz. Gördüğünüz gibi alfa iç açıdır ve gördüğü yayların toplamının yarısına eşit olur. Gördüğü yaylar bakınız burada yetmiş iki, otuz altı daha yüz sekiz derece. Diğer taraftan da otuz altı dereceyi görüyor. O zaman alfamız ne olur? yüz sekiz artı otuz altı bölü iki olacaktır. Yani yüz kırk dört bölü iki yani yetmiş iki derece olacaktır. Cevabımız B'dir.